Erhan, aslında katılmayacağına yönelik kararı zaten vermişti C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu ama bugün yapılan çağrılar, yeni çağrılar üzerine Merkez Yönetim Kurulu toplanmıştı tekrar ve bu konu önemli bir gündem başlığıydı C H P M Y K'sında. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu kurmaylarına da sordu. Bu konu hakkındaki fikirlerini aldı. C H P'nin orada bulunup bulunmamasına yönelik fikirlerini sordu A takımına ve e, neredeyse fikir birliği yapıldı. Bütün M Y K üyelerinin de aynı görüşü paylaştığını söylemek mümkün. C H P kaynaklarından edindiğimiz bilgilere göre e, bu toplantının, M Y K toplantısında tüm M Y K üyeleri toplantıya gidilmemesi yönünde bir karara vardılar. Bir fikir beyan ettiler her bir M Y K üyesi. Dolayısıyla bütün bu görüşleri alan C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu da yarınki e, toplantıya, yarınki adli yıl açılış törenine katılmama kararını yineledi. Zaten böyle bir kararı vardı C H P liderinin, ancak son olarak da e, partisinin A takımıyla, kendisinin A takımıyla bir araya gelerek bu konuyu değerlendirdi. E, tabii ki önemli gerekçeler var bu toplantıya katılınmamasına yönelik olarak, özellikle e, Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nın içerisinde, Cumhurbaşkanlığı içerisinde yapılması bu gerekçelerden bir tanesi. Bir başka gerekçe ise yasama, yürütme ve yargının ayrılığı ile, yani kuvvetler ayrılığına ilişkin olarak e, bu o, kuvvetler ayrılığının zedeleneceğine yönelik kaygıdan kaynaklı olarak yine bu toplantıya, bu açılış törenine katılmama gerekçesi belirtildi C H P tarafından. Özellikle güvenlik nedeniyle yapıldığına ilişkin bazı açıklamalar vardı. Yargıtay tarafından bu salonun, Millet Kültür ve Kongre Merkezi'nin güvenlik noktasında en güvenilir noktalardan bir tanesinin olduğuna yönelik açıklaması vardı. C H P M Y K'sında bu konuda değerlendirildi. Diğer noktaların, yani yapılacak herhangi bir otelin güvenliğinin sağlanamayacağına yönelik endişe mi vardı sorusu soruldu C H P M Y K'sında. Dolayısıyla güvenliğin başka bir yerde de sağlanabileceğine ilişkin fikir birliği ortaya çıktı C H P M Y K'sında. M Y K'dan böyle karar çıktı. Saat on beşte ise C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yarınki törene katılmayacağını açıklayan bir başka kurum olan Türkiye Barolar Birliği'nin başkanı Metin Feyzioğlu ile de görüşecek. E, bu görüşmeden de yine benzer bir sonucun çıkmasını şimdiden tahmin etmek mümkün. Zira Metin Feyzioğlu da toplantıya, e, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi içerisindeki toplantıya, adli yıl açılış törenine katılmayacağını açıklamıştı. Ama yine de gözler bu toplantıda olacak. Saat on beşte C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu Türkiye Barolar Birliği Başkanı Metin Feyzioğlu ile bir araya gelecek Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Erhan.